Öncelikle ben bunu Kemal Kılıçdaroğlu için yazmadım. Yani ama bir yapı itibariyle de ortam, gündem onu gösteriyor. Bundan bir rahatsızlığım yok ama netleştirmek için söylüyorum. Bunu şu an için düşünüp yazmış değilim. Daha önce Kemal Bey bu geliyor gelmekte olan diye bir motto çıktı ortaya ve ben bunu kullandım. Hoş bir ritmi var. Geliyor gelmekte olan. Bir de içinde olduğum ve yaşadığım sorunların bende de bir somut göstergesi olması adına böyle bir çalışma yapmak istedim. Bir katkı olmak istedim. Çünkü bir sürece girdik. O sürecin iyi değerlendirilip bir enerji verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben kendi açımdan söylüyorum bunu. Herkes böyle düşünmek zorunda değil. Ama bir enerji oluşturmak, bir katkıda bulunmak diye bir derdim vardı ki öyle bir sorumluluğum da var. Bu toplumda yaşıyorum, bu ülkede yaşıyorum. Benim de kendi içimde yaşadığım sorunlar var, çelişkilerim var ve yaşadığım gündemin bende bıraktığı izler var. Bütün bunların sonucunda böyle bir çalışma yapma ihtiyacı hissettim. Onun için yaptım yani. Gündemi değerlendirme lüksüm bile yok diye düşünüyorum artık. Çünkü doğa kendi gündemini değerlendirip bize sunuyor. Biz oradan ne kadar ders alıyoruz, almıyoruz ya da buradan ne kadar sağlıklı bir çıkarsama yapıyoruz. Mesele o aslında. Oradan bakmak lazım. Benim gündemi değerlendirmem, gündemin önemini ya da önemsizliğini oluşturabilecek bir lüksü yok. Öyle bir tasarrufum yok. Ben değerlendiririm, siz de değerlendirirsiniz. İnsanlar değerlendiriyor zaten ama asıl olan doğa bunu nasıl değerlendiriyor? Bize ne mesaj veriyor? Ne yapıyor? Biz doğaya ne yapıyoruz? Doğadan nasıl bir cevap alıyoruz? Bunun önemsenmesi, buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun da çok farkında olduğumuzu sanmıyorum. Çünkü son yaşananlardan sonra bu ülkedeki bu felaket, bu acılardan sonra hala öyle demeçler geliyor ki biz hala bunlardan bir şey algılamış ya da anlamış değiliz. Doğanın bize vermek istediği mesajı algılamamışız. Nasıl davranmamız gerektiğini hala netleştirmemişiz. Asıl oradan bakmak gerek. Yani demin bir şey gelmişti. Bir Fransız düşünürün çok güzel bir sözü var. Diyor ki doğayla savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz. Yani bu her şeyi açıklayabilen bir söylem. Yani o anlamda çok hoş bir portre yok göğsümüzde. Böyle fotoğraf yok. Acayip acının bize sunduğu renk kara. Çok karamsar günlerdeyiz. Ve daha da karamsar güne gitmeyiz umarım diye bir düşünce var içimde. Yani inşallah daha da karamsar oluşmaz. Karamsar bir ortama girmeyiz. Yaptığım çalışmanın ritmik olması, biraz enerji toplaması da bundan dolayı. Çünkü bir enerji olsun istiyorum. Yani bir Umudumuzu yine diri tutmak. Çok afaki yok işte hayır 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 bir derdim yok benim. Bir söylem geliştirmek ve o söylemi de kendi içinde bir enerjiye dönüştürüp o enerjiden de umudumuzu besleyip insanın insancı gibi yaşayabileceği bir dünya, bir hayat, bir ülke, bir coğrafya özlem içindeyim ve bunun için de katkı sunmaya devam edeceğim elimden geldiği kadar. Şimdi benim bir siyasal bilimci değilim ya da bir partinin sözcüsü değilim. <clears throat> Hiçbir partiye üye değilim. Hiç öyle bir yanım olmadı. Yani parti anlamında. Ama benim gördüğüm bir devir teslim töreni yaklaşıyor gibi geliyor bana. Ama buna dediğim gibi yaşadığımız sürecin ne kadar imkan verip vermeyeceği de düşündürücü. Yani buradan gerçekten sağlıklı bir seçim ortamına geçebilecek miyiz? Ya da gerçekten sağlıklı bir seçim olacak mı? Ya da buna çok izin verilecek mi? Bilmiyorum neler oluyor, neler olmuyor, başka yerde neler düşünülüyor. Yani ürküyorum yaşadığımız daha önceki süreçleri gözümüzün önüne getirdiğimizde biraz da tedirginlik de oluyor içimde. Yani her şey hoş, gül, pembe falan bir dünya yok. Yani hayda işte bu taraf kazanacak, orası kaybedecek. Bunu net göremiyorsunuz. Ama yaşadığımız sürecin bana verdiği ipuçları bu bir sistem değişikliğine doğru gidiyor gibi geliyor bana. Umarım <clears throat> yanılmam. Umarım sağlıklı bir seçim sürecine gireriz. Girdi zaten ama umarım sağlıklı bir şekilde de bu süreci tamamlarız. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Onu da çok normal karşılıyorum. Çünkü insanların beklentileri çok grafik olarak önümüze çıkan bir şey değil. Kimin ne kadar ne beklediğini bilemezsiniz. Her beklentiye de çok sağlıklı bir şekilde cevap verme yeteneğim de yok. Çünkü o büyücü değilim, bunu biliyor. Ama az çok kestirebildiğiniz şeyler vardır. Yani toplum bunu bekliyor mu? Şimdi yaşadığımız sürecin bir acı zarfı olduğu için bir acı zarfının içine girdik. Şu anda bir yeni yeni daha nefes daha yeni yeni buraya geçtiğimizi de söyleyemem rahat bir döneme. Ama hala bir hüznümüz var. Yani dün 40'ı tamamlandı acılarımızın ama kendisi tamamlanmadı. Bu acı hala devam edecek, sürecek. Bu acı ortamında böyle bir şey yapmak doğru muydu değil miydi diye bunun çok hesabını yaptım ama şöyle bir şey de var. Bu acı hesabını ağıt yakarak atlatamam. Ya ağıtlarla gidemeyiz buraya. Yaptığım iş de haydi eller havaya mantığı değil zaten. Bir seçim süreci bir enerji, bir güç, bir söylem, bir moral mantığı vardı bende. Bir de gelen eleştiriler şöyle bir şey. Çocuklar söylüyor, koro bu ne, dağınık falan. Asıl amacım şuydu ki hala da öyle, onun için çekmedim, geri duruyor.
Ben müzikle uğraşan bir insanım ve ben de biliyorum. Yani çok el ayağı düzgün, disiplin edilmiş, profesyonel bir koro kurup bu koroya okutabilirdim ben bunu. Ama öyle bir şey istemedim. Dedim ki müzisyenlerimiz profesyonel olsun, biz çok sağlıklı profesyonel bir altyapı yapalım. Üstüne bizim mahallemiz söylesin. Yani sokaktaki insanlar söylesin. O söylenen eserin söylem biçimine baktığınızda da dağınıklık vardır, sonradan toparlar, ufak detoneleri var. Öyle koydum çünkü mahalle söylüyor benim kafamda. Yani sokak söylüyor. Sen, ben, bizim oğlan, onlar söylüyorlar. Profesyonel bir koro yok zaten orada. Bu duyguyla oluşturduğumuz için profesyonel hiçbir insanda kullanmadım. Orada hiç şarkıcı, daha önce şarkı söylemiş, kulağına kulak, kafasına kulaklığı takıp stüdyoya girmiş insanlar değil. Hep işte bizim Unkapanı piyasasından, işte çarşıdan matbaacı, işte ev hanımı, işte komşumuz, arkadaşımız, bir yemekte tanıştığımız insanlardan oluşan bir koro var orada. O bana çok daha doğal geldi. Çünkü dinlediğinizde bakıyorsunuz doğal o. Yani çocuklar şöyle profesyonel değiller, olmasınlar zaten. Çünkü ben şu anlamda ivme kazanan o geliyor gelmekte olan mottosunun altındaki sesleri koymaya çalıştım. Onu söyleyenler zaten bizim insanlarımız. Mahalle öyle söylüyor, sokak öyle söylüyor. Söyleyeni var, söylemeyeni var. Söylemeyenlere söyletmedim <laughs> zaten. Ama bunu söyleyen insanların o şeyde, kanalda, o eserde olması gerektiğini düşünüyordum. Ve sanıyorum o da oldu. Yani bir mahalleye, sokağa söylettik biz onu. Hayır, konuşmadım çünkü buraya geri dönüş yapmasını da beklemiyorum. Çünkü ben bir hedef alarak işte bunu yapayım profesyonel anlamda bir partiye bunu yapıp verip oradan para alayım, işte satayım falan. Böyle bir dünyam olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Ben yaptım. Söyledim tüm arkadaşlarıma ve amatör arkadaş, amatör de değiller, sokaktaki insanlara söylettim ve sundum. Dedim ki böyle bir şey yaptım, bir katkıdır bu. Ben şu ortama bir katkı sunmaya çalışıyorum. Yani yüreğimdeki yolun içerisindeki enerjinin üzerine bir enerji eklemeye çalıştım. Bir geri dönüş şu ana kadar olmadı ama olmasını da beklemiyorum zaten. Öyle bir beklentim de yok.